Evet, bugün biz tabak çanak pazarındayız. Gördüğünüz gibi her yer tabak çanak. O kadar güzel tabak çanaklar var ki. Özbekistan tabak çanakları hepsi şahşahlı. Çok güzel. Buralarda milli çaydanlık, milli pamuklarının simgesi var. Tabak çanaklar. Misafirler için şöyle tabak çanaklar var. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden güzel. Şöyle çiçekler var masa üstüne. Gördüğünüz gibi içerisi de ışıl ışıl, her yer altın renkli tabak çanaklar. İnsanlar gördükçe alısı gelir. İşte yakından gösterelim tabak çanaklar. O kadar büyük bir pazar ki insan gördükçe şaşırır, ne alacağını bilemez. Fiyatlar da ortalama farklı farklı. Gördüğünüz gibi tüm pazarı gezeceksek yani en az bir saatlik video bile yetmez.